Amerika merkezli haber alma teşkilatı olan CIA'in son yıllarda birçok ajanının yakalandığı veya öldürüldüğü ortaya çıktı. Amerikan istihbaratı adına sızdırılan belgeler fiyaskoyu gözler önüne seriyor. Zira bunun tek açıklaması zafer sarhoşluğu olsa gerek. Birçok alanda sendeleyen Amerika yavaş yavaş düşüyor. Nasıl mı? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. CIA'in yurt dışında Amerika adına istihdam ettiği onlarca muhbirinin son yıllarda yakalandığı, öldürüldüğü ya da ifşa edildiği ortaya çıktı. New York Times gazetesinde yayımlanan bir haber istihbarat dünyasını sarstı. Gazete, CIA'in yurt dışında Amerika adına istihdam ettiği onlarca muhbirin son yıllarda yakalandığını, öldürüldüğünü ve kimliklerinin ifşa edildiğini yazdı. Konuya yakın kaynaklara dayandırılan habere göre, geçen hafta karşı istihbarat yetkilileri yurt dışındaki bütün CIA istasyonları ve üslerine gönderilen çok gizli ibareli bir mesajda Amerika adına casusluk yapması için istihdam edilen birçok kişinin kaybedildiğine dair uyarıda bulundu. Mesajda CIA karşı istihbarat biriminin geçtiğimiz yıllarda öldürülen, yakalanan veya kimliği açığa çıkan yabancı muhbirlere dair onlarca vaka incelediği belirtilirken, rakip istihbarat teşkilatları tarafından öldürülen ajanların sayısına da yer verildiği kaydedildi. Ancak haberde sayı telaffuz edilmedi. Bu mesaj CIA'in dünya çapında Amerika adına çalışacak muhbirleri istihdam ederken zorlandığını ortaya koydu. Habere göre son yıllarda Rus, Çin, İran ve Pakistan gizli servisleri CIA kaynaklarını yakalıyor ve bazı durumlarda ise onları çifte ajana dönüştürüyor. Mesaj, casus istihdam etmenin ne kadar yüksek riskli bir iş olduğunu ortaya koyarken, öte yandan CIA'in son yıllarda eleştiriye uğradığı noktaları da bir kez daha gündeme getirdi. CIA kaynaklara fazla güvenmek, yabancı istihbarat teşkilatlarını hafife almak, potansiyel istihbarat risklerini yeterince dikkate almamak ve muhbirleri istihdam ederken aceleci davranmakla eleştiriliyor. Bu kadar fazla sayıda muhbirin kimliğinin açığa çıkması, diğer ülke istihbaratlarının geldiği noktayı göstermesi açısından da önemli görülüyor. Haberde rakip teşkilatların CIA ajanlarının kaynaklarını tespit etmek için hareketlerini takip etmek amacıyla biyometrik tarama, yüz tarama, yapay zeka ve hack araçları kullandığı belirtiliyor.
Yeni muhbirler istihdam etmek CIA vaka subayları için terfi sebebi. Ancak vaka subayları iyi karşı istihbarat operasyonu yapıp örneğin bu muhbirlerin çift taraflı çalıştığını tespit ettiklerinde terfi almıyor. CIA son 20 yılda bütün dikkatini Afganistan, Irak ve Suriye'de terör tehdidini bertaraf etmeye yöneltti. Ancak dış siyasetin Çin ve Rusya'ya odaklandığı bir dönemde dış güçler hakkında istihbarat toplanması bir kez daha CIA'in gündeminin merkezinde yer alıyor. New York Times'a konuşan eski CIA yetkilileri, muhbirlerin kaybedilmesinin yeni bir sorun olmadığını ancak bu mesajın durumun aciliyetini ortaya koyması bakımından önem taşıdığını belirttiler. Haberde, mesajın sahada çalışan ve doğrudan muhbirleri istihdam eden görevlilere yönelik olduğuna yer verildi. Mesajın CIA vaka subaylarına sadece kaynak istihdam etmeye değil, bu kaynakların güvenli olduğunun teyit edilmesine de odaklanılmasını hatırlattığı belirtiliyor. Haberde mesaj hakkında soru sorulan CIA sözcüsünün yorum yapmayı reddettiği belirtildi. Taliban, Afganistan'da kontrolü ele geçirmesinin ardından Amerika ile Taliban arasında ilk üst düzey temasın pazartesi günü Kabil'de gerçekleştiği ortaya çıktı. Washington Post gazetesinin haberine göre Amerikan Merkezi Haberalma Teşkilatı Direktörü William Burns, Afganistan'a seyahat ederek Taliban liderlerinden Abdülgani Birader'le yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme Taliban'ın şiddet yoluyla Afganistan'da kontrolü yeniden ele geçirmesi sonrasında yapılan ilk üst düzey yüz yüze temas olması nedeniyle önem taşıyor. Haberde Burns'ün görüştüğü Abdülgani Birader, Taliban'ın fiili lideri olarak nitelendiriliyor. Burns'ü Taliban'la görüşmeye gönderen Amerikan Başkanı Joe Biden, Afganistan'dan çekilme kararı ve bu kararın uygulanma şeklinin yol açtığı kaos nedeniyle eleştiri oklarının hedefinde. Amerika ve müttefikleri geçen haftadan bu yana hem vatandaşlarını hem de can güvenliklerini sağlamak için Afganistan'dan çıkarmak istedikleri Afganların tahliyesi için zorlu operasyonlar yürütüyor. Zamana karşı yarışıyor. Burns'le Birader arasındaki görüşmede hangi konuların ele alındığı konusunda resmi bir açıklama yapılmadı. Abdülgani Birader CIA'in çok yakından tanıdığı bir isim. 11 yıl önce CIA'in Pakistan'la ortak operasyonunda yakalanan Birader 8 yıl hapis yatmıştı. Cezaevinden 2018 yılında çıkan Abdülgani Birader, Katar'da Amerika ile yürütülen görüşmelerde Taliban'ın baş müzakerecisi olarak yer aldı. Hatta 2020 yılının Kasım ayında dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile kameralar karşısında poz vermişti. Amerika'nın 7 Ekim 2001 tarihinde başlayan Afganistan'a müdahalesi 20. yılını doldurduğu 2021 yılında sona erdi ve Amerika'nın Afganistan'dan çekilme süreci 31 Ağustos 2021 tarihi itibarıyla tamamlandı.
Amerika'nın Afganistan'a müdahalesi 11 Eylül 2001 saldırılarının ardından dönemin Amerikan Başkanı George W. Bush'un önleyici müdahale stratejisi kapsamında terörizmle savaşmak için Afganistan'a gidiyoruz beyanıyla başladı. Bush'un önleyici müdahale stratejisi, Afganistan'da yerleşik El-Kaide unsurlarının yok edilmesi ve Usama Bin Laden'in yakalanmasıyla öldürülmesi hedefine odaklanmaktaydı. Bu strateji kapsamında terör unsurları herhangi örgütsel eylem veya saldırı gerçekleştirmeden önce kaynağından yok edilmeliydi. Bush yönetimi 2001 yılında müdahale başlamadan önce Taliban rejimine topraklarında saklanan tüm El-Kaide liderlerini Amerikan yetkililerine teslim etmeleri konusunda bir ultimatom verdi. Bu ultimatom kapsamında Bush tarafından Taliban yönetimine bu talebin gerçekleştirilmemesi halinde El-Kaide ile aynı kaderi paylaşacakları, yani yok edilecekleri tehdidi savrulmaktaydı. Taliban yönetimi bu tehdidi görmezden geldi. 18 Eylül 2001'de ise 11 Eylül saldırıları kapsamında Amerika'ya saldırmaktan sorumlu olanlara karşı güç kullanılmasına izin veren ve Cumhuriyetçilerle Demokratların birlikte destek verdiği bir karar yasalaştırıldı. Sonunda ise Amerika'nın Afganistan'a müdahale süreci Bush iktidarı tarafından başlatıldı. Öte yandan çekilme sürecinde 26 Ağustos 2021 tarihinde iki intihar bombacısı tarafından Kabil Havaalanı'nın güvenliğinden sorumlu Amerikan askerlerine bir saldırı gerçekleştirildi. CENTCOM Komutanı Orgeneral Kennedy F. McKenzie tarafından yapılan açıklamada, Afganistan'da Kabil Havaalanı çerçevesinde iki bombalı saldırı gerçekleştiği, saldırıda 12 Amerikan askerinin ve en az 60 sivilin öldüğü, bu eylemde ayrıca 15 Amerikan askerinin ciddi şekilde yaralandığı açıklandı. Saldırıyı ise DAEŞ terör örgütünün Horasan grubu üstlendi. Saldırıyla gerek tüm dünyada gerekse Amerikan kamuoyunda Amerika'nın Afganistan stratejisinin genel seyrinin yanı sıra özellikle Amerikan istihbaratının neden Afganistan'da başarısız olduğuna dair yoğun bir tartışma süreci yaşandı. Aslında Afganistan'da sadece Amerikan istihbarat topluluğu değil, Amerika'nın tüm Afganistan stratejisi ve bu strateji kapsamında bu ülkede görev yapan tüm kurumsal yapıları büyük bir başarısızlık yaşadı. Fakat konuyu istihbarat tekniği açısından değerlendirecek olursak, öncelikle istihbaratın tanımı ve bu tanım kapsamında terörle mücadelede istihbaratın kullanımına dair bazı kavramların ele alınması gerekiyor. İstihbarat kavramının birçok tanımı yapılabilir. Ama genel bir anlayışı temsil etmesi bakımından Milli İstihbarat Teşkilatı'nın internet sayfasında yer alan tanım kapsayıcı ve isabetlidir. Bu çerçevede istihbarat, haberlerin işlenmesi sonucu üretilen bir ürün veya bilgi şeklinde tanımlanabilir.
Bu tanım dahilinde ise terörle mücadelede, yani kontrterörizmde istihbarattan istifade edilmesi, istihbaratın toplanması, analiz edilmesi ve müşteriye sunulması süreçlerinin bir terör örgütüyle ilgili acil istihbarat ihtiyaçları haricinde karar vericiler için uzun vadeli bir perspektif ve öngörü sağlanması, örneğin Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi sonrasında bu ülkede meydana gelebilecek siyasi istikrarsızlığın seyri hakkında isabetli istihbari analizlerin yapılması ve bu analizlerin siyasi iktidara servis edilmesi. Karar vericilerin terör örgütlerine karşı izleyeceği stratejiler hakkında doğru kararları almasına yönelik süreçlerin desteklenmesi, yani karar vericinin en optimum politikaları oluşturmasının temin edilmesi. Örneğin Amerikan Başkanı'nın gelen istihbarat kapsamında en uygun çekilme takvimini uygulamaya koyması. Bir terör örgütü tarafından düzenlenebilecek olan eylemlerin engellenmesi, eylem planlayıcılarının ve eyleme iştirak eden unsurların etkisiz hale getirilmesi. Örneğin Kabil Havalimanı'nın korunma görevi sırasında bir saldırı olup olmayacağının önceden ve tüm detaylarıyla haber alınması, amaçlarına odaklanması gerekmektedir. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.